Merhaba arkadaşlar, ben bugün size postayla gelen Deniz Kabuğu'nun özetini anlatacağım. O zaman başlıyorum. Sude diye bir tane kız çocuğu var. Annesi babası da var. Babası pandomimci. Annesi de avukat. Annesi ve babası yani işe gidiyorlar. Çok çalışıyorlar. Geç saatte gidiyorlar. Sude de evde tek kalıyor. Sıkılıyor. Evlerine yakın bir deniz var. Oraya gidiyor. Sude de sahile. Sahilde oyunlar oynuyor. Tablet diye bir şey çıkıyor sonra. Sude annesinden babasından istiyor. Annesi babası da alıyor tabii. Evde tek kaldığı için, sıkılmaması için. Sude saatlerce bakıyor tableti. Artık ekran bağımlısı oluyor. Yemek yerken bile tabletten hiç gözünü ayırmıyor. Yani şöyle tutuyor. Annesiyle babasıyla konuşurken bile fotoğraflardan konuşuyor yani. Fotoğraflarına bakarak şöyle. Videolarını çekerek. Annesi de tablete çok baktığı için bundan şüpheleniyor. O sırada da Sude Google diye bir tane oyun buluyor. Onu yüklüyor. Google oyunda birkaç gün oynuyor. Onda birinci oluyor. Annesi de Google oyununu yüklüyor. Annesi Google'da Sude'yi görüyor. Onunla arkadaş oluyor. Sude'ye başka birisiymiş gibi annesi mesaj atıyor. Sude de buna inanıyor. Annesine mesaj atıyor. Başkası sandığı. Sonra bir tane gözlük çıkıyor. Ondan oyun oynuyor. Hareket ederek. Sude Google'un oyundan oynuyor. Ve pandomimci gibi bir şeyler yapıyor. İşte merdivene çıkar gibi şöyle bir şeyler yapıyor. Sonra bütün herkes bunu da alıyor. Tableti de alıyor, bunu da alıyor. Ve herkes artık pandomimci gibi. Babası da diyor ki işte benim kızım pandomimci. Aferin falan diyor. Alkışlıyor. Yani benim bu kitaptan çıkardığım, eğer tablete, telefona, bilgisayara çok bakarsak saatlerce, bir saatten fazla ekran bağımlısı olabiliriz. Ve bu çok güzel bir kitap. Sizin de okumanızı tavsiye ederim. O zaman görüşürüz.